Türkiye Aile Destek paketi zam müjdesiyle geldi. Ağustos ayından itibaren zamlı olarak hesaplara yatacak. İhtiyaç sahipleri bu fırsatı kaçırmasın. Ağustos ayı aile destek ödemeleri ihtiyaç sahibi ve dar gelirli vatandaşlar tarafından merakla takip ediliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı üzerine aile destek ödemelerini uzatılması kararı alınmıştı. Ancak memur maaş katsayısında yapılan zam sonrası aile destek ödemeleri arttı mı sorusunun yanıtı da merak ediliyordu. Beklenen açıklama nihayet geldi. Aile destek ödemeleri uzadı ve zamlı olarak hesaplara yazacak. Türkiye Aile Destek paketi kapsamında Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından dar gelirli ve ihtiyaç sahibi olan vatandaşlara her hafta destek ödemesi sağlanıyor. Geçtiğimiz yıl başlatılan ve bir yıl süreyle ödenen Aile Destek paketi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı üzerine uzatıldı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı kararı geçtiğimiz günlerde duyurdu, on iki ay daha ödenecek olan Aile Destek paketi Ağustos ayından itibaren vatandaşın hesabına zamlı olarak geçecek. Aile Destek paketi ödemeleri gelir olsa bile yapılacak. Sadece bakanlığın aradığı gelir kriterine uygun olmak yeterli. Peki Damla Aile Destek paketi ne kadar oldu? Aile destek yardımı ne zaman yatacak? Aile destek ödemelerine zam yapıldı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada memur maaşlarına yapılan zam sonrası sosyal yardımı imkanlarına da zam geldiğini duyurdu. Dar gelirli ve ihtiyaç sahibi haneleri ödenen ve dört milyon ailenin faydalandığı aile destek ödemesi de bu kapsamda zamlı olarak yapılmaya başlandı. Aile destek yardımına memur maaşlarına olduğu gibi yüzde on yedi virgül elli beş oranında zam geldi. Dar gelirli ve ihtiyaçlar sahibi aileler e-devletten başvurularını yaparak aile destek yardımı alma şansına sahip olacak. Aile destek paketi uzadı mı? Aile destek paketi geçtiğimiz yıl Temmuz ayında başlamış ve on iki ay süreyle ödeme yapılacağı duyurulmuştu. Ancak seçim öncesi açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dört milyon ailenin faydalandığı aile destek yardımının süresini uzatıldığını duyurdu. Bir yıl daha ödemeler devam edecek, ihtiyaç sahibi aileler gelir durumuna göre ailede destek paketinden yararlanabilecek. Aile yardımı, başvuru yapanların hesabına ya da P T T üzerinden ödenecek. Dar gelirli ve ihtiyaç sahibi kişiler başvuru işlemlerini e-devletten yapabilecekleri gibi fiziksel olarak sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları üzerinden de tamamlayabilecek. Ayrıca çocuğu olan ailelere ek olarak çocuk destek bileşeni ödemesine veriliyor. Çocuk destek bileşeni altı yüz elli ila sekiz yüz elli T L arasında değişiyor.